Oğlum geçen gün yürüyordum, yolda birini gördüm. Sonra ne oldu? Durduk yere yürüyordu ve sonra ayağa takıldı. Birden bir baktım öldü.
Fikret abi hatırlıyor musun? Bir gün tapınakta tandır yapın demiştin, herkes sana gülmüştü.
Şöyle şeyler istedim. Bugün abi 1 TL vs hatta 1 TL aynı yerde var. Ama 100 TL yok abi. 100 TL <laughs> kartla artık şey yapacağız. 1 TL vs şuraya da ben 100 TL koyarım. 100 TL yapacağız. Ne yapacağız? Intro yapacağız. Intro dönemi fazla kalmadı ama introyu ben seviyorum abi. Intro zamanın efsanesidir. Ve belki ve yaptırdıklarımın arasından bir tanesini beğenirsem belki artık koyarım ama çok beğenmem lazım. Bir önceki videoya ilk yorum atanlardan The King Alper kardeşim video ile alakalı yorum yapmış ve bildirim açıp tümünü işaretlemiş abi. Like'ını da atmış. Size çıkmak istiyorsanız bunları yapıp çıkabilirsiniz. Biliyorsunuz 1 TL'ye artık intro kalmadı. Ve ben de buna bir çözüm ürettim. 1 TL intromu kendi yapma kararına vardım. <laughs> Çünkü oğlum 1 TL yok intro. Evet, tek yapmanız gereken bir defter. Üzerine bir kalem yardımıyla mesela kanalınızın ismini yazıyorsunuz. Yazmıyor gördüğünüz gibi. Evet, yazan kalemimizi buldum. Bir pilot kalem. Buraya kanalınızın ismi yani DMR Demir yazıyoruz. Can D, İnşallah düzgün yazarım. Evet, intromuz hazır. Şöyle birazcık gördüğünüz gibi şurada biraz kenarında bir çizgi vardı. Kalem yazıyor mu diye bir kontrol ederken artık intromuzda onu da şey yapacağız. Şöyle Can Demir yazıyor. Intromuz hazır. Şimdi bunda ne eksik? İki tane kalbimize yaptık. Intromuz hazır arkadaşlar. Çok güzel bir yazım var değil mi? Evet, intromuza geçiyoruz.
Round got the whole thing wobbin', wobbin', wobbin'. When I come around, got the whole thing wobbin', wobbin', wobbin'.
Gerçekten bayağı beğendim abi. Nasıl olduğunu hiç bilmiyorum ama editte bakacağım ona. <laughs> Evet, sırada 100 TL'ye geçmeden önce 10 TL'lik versiyon var. Burada böyle bu dalga yerine, dalga değil de pardon. Yani bu dalga geçtiğimiz şeyle alakalı değil ama başka bir şey yapacağız. Benim arkadaşım yapacak. Sen bana bırak abi, ben sana 10 numara bir intro yapacağım dedi. Evet, şu anda yaptığı introyu sizlerle beraber izleyelim. Abi ne oluyor? Ya çok da iyi değil ama tam 2016 yılında böyle introymuş gibi gösteriyor. Evet, artık bir profesyonellere geçsek mi ya? Şimdi şöyle bir site var abi. Bionluk. Burada neye ihtiyacım var? Intro. Gerçekten bayağı pahalılar da varmış ve 100 TL. Bizim bütçemiz abi 100 TL. Yani daha o kadar büyümedik. O yüzden 100 TL. 100 TL yapan var. Mesela bu adam böyle bir şey yapmış. Ne lan bu? Baba bunu ben de yaparım ya. Bu Panzoid'den ben de yaparım bunu. Ama belki iyi bir şeydir, onu da bilmiyorum da. Ben de 100 TL'ye ne bekliyorsam. Oo, bak bu adam iyi yapmış. Bir kişiye de yaptırmayacağız tek bir iki tane kişiye yaptıracağız. Bakalım bu adam ne yapmış mesela, hemen bakalım. Ben animasyonlu logo introsu yapalım. Yapabilirim. Heh, bakalım. Bu muydu lan? Bu ne oğlum? Bu abimiz ne yapmış mesela? Halil Gerçek. Bir dakika abi bakalım.
Bu niye bu kadar kalitesiz lan? Ben intro yaptırmak istiyorum. Tamamdır. <laughs> Reis bir sorsaydın ne ilanlarımdan inceleyip sipariş verebilirsiniz. Evet, böyle bir introcu varmış. Buna bir bakalım. Hassi, oğlum bu iyi lan. Nasıl bir şey bu? Abi bu adam da iyi yapıyor he. Herhalde şey diyor, ben sıfırdan yapmıyorum diyor. Bana hazır bir şeyler atıyor, sen seç diyor. Ama ben tarif edeyim, sıfırdan bir intro yapılsın isterseniz. Burada da başka bir introcu reisi buldum. Abi gerçekten güzel yapmış bu. Bak tam benim istediğim böyle tarih, böyle savaşçıl bir şey. Hocam bilgisayarımızın anakartında <laughs> bir problem var. Şu an için hizmet veremiyorum. Geçmiş olsun. Logo yerine yazı yazılabilir. Tamam, Gül Hanım'ın attığı bir şeylerden seçelim abi. Evet, ilk introsu buymuş. Ben logonun için mimari. Yok abi bu çok sade ya. Bu çok sade. Instagram hesabınız için diyor. Instagram'a da hiç bakmayayım. Aha. Aha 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 aha. Ne oluyor lan? Bu olabilir. Bu olabilir. Bunu sevdim. Bak bir daha izleyeyim. Bam. Abi bu iyi gibi lan. Logonun için 3 boyutlu intro. Ha, buna bakalım. Bu nasıl bir şeymiş? Yok bunu. Bu kötü ya. YouTube için. Ya bu da çok resmi abi. Ben böyle şeyler sevmiyorum ya. Aha. Yetenekli. Freelancer. Topluluğu. Ne oluyor? Bu da çok şey değil mi lan? Bu böyle tarih kanalı gibi falan duruyor ya. Bunun gibi bir şey. Da. Oha lan. Bak bu da güzelmiş he. Aha. Bu ne lan? Oğlum bunlar bayağı iyi he bu arada. Şarkı bu. Bak. Heh bu. Buraya kadar. Introya şarkı ekleme şansımız var mıdır? Yazdım. Bunu herhalde kabul eder çünkü şarkı ekleme çok basit bir şey olduğu için. Evet, ilk siparişimizi verdik. Evet, üzerinden bir 2 saat falan geçti. 2 saat geçti. Yok, 1 saat falan geçti. İki intromuz hazır abi. 2 tane 100 liralık intro. Bir tane almıştım zaten. Video dışındayken bir tane daha aldım. Aa bak şurada sipariş süresi başladı yazıyor zaten. İlk intromuza bakalım. Oo, Can Demir. Efsane lan. <laughs> Sen adamsın. Vallahi bu efsane olmuş. Bir daha izleyeceğim. Bak şöyle. Bak. 10 numara. Bak şarkılı haliyle var ya. Oğlum şarkılı haliyle efsane bir şey oldu bak. Ananı avradını. Efsane bir şey oldu. Sırada en baştaki hanımefendi herhalde yaptığı introyu göstereceğim.
What the fuck? Abi bu kötü ya. Şarkıyla gram uymamış. Bak bir daha izleyelim. Dolandırıldım. Dolandırıldım. Bu yazı ne abi ya? Oğlum yazı çok kötü duruyor bir kere. Bak altında da şey yazıyor. The world is yours. Yani dünya senin de. Scarface izleyenler bilir. Ama yazı falan, yazı fontu çok kötü oğlum ya. Yemin ederim dolandırıldım. Paramı geri. <laughs> Şarkısız hali de böyle. Abla hiç olmamış. Ya vallahi hiç olmamış ya. Kusura bakmayın da abi. Evet, ben tepki verdim. Bir de arkadaşım var. Orçun senle beraber bir daha izleyelim. Abi sen de bir tepki ver. Bu ilk intro. Tamam. Böyle.
Güzelmiş bu.
Güzel.
Hı hı.
Bak şarkısız bir dinle. Şarkısız böyle. Normal. Hangi hali? Şarkılı hali mi, şarkısız hali mi?
Şarkılı daha güzel.
Dinle. Oğlum bu çok kötü ya. Bu ne oğlum?
Aralarından diğeri daha güzel tabii bunun bu.
Bu kötü mü? Buna 10 üzerinden kaç verirsin?
10 üzerinden 2. Diğerine de 4 derim hadi.
O. Diğeri güzel lan, 4 değil bence, 8, o şarkılı haliyle bayağı iyi.
Yok, bence 4.
Ama bu çok kötü oğlum ya. Abi yani bence ilkine ben 10 üzerinden 8 veriyorum. Gerçekten bayağı iyi. Hatta kullanacağım lan. Bir iki tane videosunda belki kullanırım. Ama abi ikinci gerçekten çok kötü. Yani ben gram kullanmam. Müzikle uymuyor. Müziksiz haliyle kötü. Kusura bakma abla yani. Kötü yani. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.